dokuz Haziran iki bin yirmi üç Cuma İstanbul At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. İstanbul programında on koşu var. Tüm koşular hakkında detaylı yorumlarımızı yapacağız. Takip atlarımızı, iyi duruma gelen tüm isimleri ve yarış gidişatları hakkında sizleri bilgilendireceğiz. En faydalı bilgileri bulabileceğiniz bu videoyu izlerken beğeni yapmayı unutmayalım. Bu arada Cuma Bursa programı için yarış günü gelecek duyumlara göre, kısa yorumlarla özel şablon hazırlayacağız. Bursa şablonlarımız ve bankolar hakkında kısa bilgiler, yarış günü WhatsApp listemize gönderilecektir. Şimdi İstanbul koşu yorumlarına geçelim. Birinci koşu. Bu koşuda ilk şansı on numaralı Şans Melodisi'ne vereceğiz. Bu safkana Hakan Yıldız iki kez binmiş ve kazanamamış. Hakan Yıldız'a genelde şans vermeyiz fakat, çok uygun rakiplerle yarışacak çok formda bir isme biniyor. İki kez binip atı çözmüş olabileceğini düşünüyoruz. Şans Melodisi yarış içerisinde binicisini uğraştıran bir safkan. İçe yatma huyu var ve binicisi faul yapmamak için sürekli atını dışarıya almaya çalışıyor. Bu sırada beklenen atakları yapamadığı için yarış bitmiş oluyor. Sorunsuz olsaydı, çok rahatlıkla üst gruplarda yarış kazanağını söyleyebiliriz. Eğer Hakan Yıldız bu sorunu bilip buna göre yarış içerisinde konumlanırsa, bu kez kazanabilir. Bizce ya bariyer dibini terçilemeli, ya da etliye sütlüye karışmadan en dış kulvara açılıp rahat bir sprint yapmalıdır. Çelik Murat ve Kerpiçli gibi süratli atların tempo vereceği bu koşuda, etkili düzlük sprinti yapabiliyor olması büyük bir avantajdır. Umarız Hakan Yıldız bu avantajı bu kez değerlendirir. Net favorimizdir. Bizce bu grupta rakibi yoktur. altı numaralı Tekin Şah ve dokuz numaralı Kelebek Kaya, önlerde kalıp hata kollayacak olan isimlerdir. Şans Melodisi yine aynı sorunlardan dolayı kazanamazsa, önlerde yer tutacak olan formda ve sorunsuz bu iki isimden biri kazanır. Sağlam kuponlara bu atları da ekleyelim. on numaralı Şans Melodisini dileyenler alternatif banko olarak değerlendirebilirler. Normal ve geniş kurgular, on, altı ve dokuz sıralaması ile ilk koşuyu geçebilirler.
WhatsApp hattımız aktif edildi. WhatsApp hattımızın birçok faydası var. Bildiğiniz gibi biz yorumlarımızı yarışlar başlamadan yirmi dört saat önce hazırlıyoruz. Bazı atların son durumlarını öğrenemediğimizde son dakika bilgilerini video aracılığı ile aktaramıyoruz. WhatsApp hattımız üzerinden bu son dakika bilgileri anlık olarak sizlere bildiriliyor. Ayrıca video izlemeye zaman bulamayanlar için de WhatsApp hattımız faydalı olacaktır.
WhatsApp hattımıza abone olarak elde edeceğiniz ayrıcalıkları anlatalım. Yarış yorumlarını her gün WhatsApp üzerinden yazılı olarak alabilirsiniz. Videolarda bulunmayan şablon sunumu ve son dakika bilgileri yarışın yapılacağı gün sabah saatlerinde sizlere iletilir. Reklamsız bir şekilde tüm yorumları, güncel bilgileri ve şablonları WhatsApp üzerinden almak isterseniz sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı WhatsApp hattımızı eklemeniz yeterli.
İkinci koşu. Bu koşuda süratli bir tempo bekliyoruz. Neredeyse tüm isimler önlerde yarışı sürüyor ve genelde liderliği istiyor. Sadece Flawless Power ve Wheel of Time geride bekleyen isimler. Bunlardan Wheel of Time, startı ağır aldığı için mecburi olarak bekliyor. iki numaralı Flawless Power, bugün sahada çok tutulan bir isim. Vedat idaresinde dörtte bir yapan Safkan, bugün de dişine göre rakipler yanında kazanmaya yakındır. Özellikle süratli atların fazlalığı, bu safkanın ekmeğine yağ sürmüş gibi olacaktır. Koruduğu üstün form durumu ile bugün kazanan olacağını düşünüyoruz. iki numaralı Flawless Power, günün bankosu olarak yazılabilir. Üçüncü koşu. Bu koşuda denk güçleri bir arada görmekteyiz. iki numaralı Ride the Lightning ve dört numaralı Lament of Victory, süratli isimlerdir. Kısa mesafeli bu yarışta, dört numaralı Lament of Victory'den çok etkili bir yarış bekliyoruz. Fakat iki numaralı Ride the Lightning ise, ilk yarışında sergilediği kolay görüntü ile bugün de çok şanslıdır. Bu atlara rakip olarak, bir numaralı Blue Sunset eklenebilir. Öndeki iki at inatla liderliği ister ve düzlükte keserse, bir numaralı Blue Sunset kazanabilir. Zira bu atın ilk yarışı da çok iyiydi. Gökhan Kocakaya idaresinde kolay bir derece elde etti. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, iki, dört, bir şeklindedir. Dördüncü koşu. Bu koşudaki favorimiz, bir numaralı Akbedir olacaktır. Bu safkan, önceki sentetik pist yarışında Hakan Yıldız idaresinde yarışmıştı. Hakan iyi start aldıramayınca gerilerden kaldı ve sprint yaparak şansını denedi. Bizce stili dışı koşmasına rağmen başarılı bir netice elde etti. Son yarışında ise Mehmet Kaya idaresinde yarışı. Mehmet, atı iyi start aldırdı ve öne hemen gelebildi. Fakat bu kez de kendinden daha süratli bir at olan Keferkup Hanımı ile inatlaştı. Düzlükte de erken kesilince ikincilikle yetinmek zorunda kaldı.
Bugün rakipler uygun ve kulvarı da liderliği almak için müsait. Yarış gören tüm atları incelediğimizde, hiçbirinin süratli olmadığını gördük. Dolayısıyla Akbedir bu kez rahat tempoda liderliği alacak. Çıktığı gibi bitirme ihtimali yüksektir. Net favorimizdir. Akbedir'in son metreleri çok güven vermediği için, yanına güçlü rakiplerini yazacağız. Bu isimler, iki numaralı Attargah, dört numaralı Mahmut Usta ve üç numaralı Enfes Tamer olacaktır. Bu atları da yazarsak, muhtemelen bu ayağı atlatabiliriz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, bir, iki, dört, üç şeklindedir. Beşinci koşu. Bu koşuda süratli hiçbir isim yok. Son yarışında iyi çıkınca bir anda önde kalan ve liderliği alarak yarışan dört numaralı Toygunhan, bugün de liderliği alabilir. Çıktığı gibi bitirme ihtimali yüksektir. Mehmet Kaya idaresinde ilk sıradan yazılabilir. iki numaralı Köroğlu'nun form durumunu çok beğeniyoruz. İstanbul'da çalışıp Kocaeli pistinde yarışan Safkan, bugün sevdiği pistte yarışacak. Bizce yine iyi koşup üst sıralarda adını duyuracaktır. dokuz numaralı Altınhan ve on numaralı Göktalay gibi çok sürpriz konumda olan iki isim var burada. Bu atları takibe almanızı önerebiliriz. Odinhan ve Kara Üzüm gibi kaliteli atların temsilcisi olan bu isimleri ihmal etmeyelim. Hazırlıklarını yeterli gördüğümüz bu atlar, elli kiloda yarışacakları için bu grupta da şans verilmeyi hak ediyorlar. Bu dört atı ön planda tutuyoruz. Yani küçük kuponlar, dört, iki, dokuz, on sıralaması ile burayı geçebilirler. Ancak sağlam kuponlar için biz bu koşuyu kapatacağız. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, dört, iki, dokuz, on, bir, beş, altı, sekiz, üç, yedi şeklindedir. Altıncı koşu. Bu koşuda ağır tempolu bir gidişat bekliyoruz. Liderliği alabilecek süratli bir isim yok. beş numaralı Sound of Heart, kendi halinde erken önlere gelebilen bir isim. Özellikle süratli bir at yokken, öne gelip liderliği isteyebilir. Eğer liderliği alabilirse, bu rakipler arasında da kazanabilecek durumda olduğunu belirtelim. İlk sıradan yazalım. dört numaralı Vertigo, Gökhan Kocakaya'nın tekrar tercihi ile aynı pist ve mesafeye çıkıyor. Bizce koruduğu formu ile yine iddialı olacaktır. yedi numaralı Haleluka'yı biz genel olarak yarışlarında değerlendirmedik. Daha önce Karataş ve Ayhan Kurşun'un bindiği bu safkan, bir türlü gerçek performansını değerlendiremiyordu. Biz bugün uygun grupta ve özellikle ağır tempoda yarışacağı için bir şans vermek istedik. Eğer Vedat atını önlere erken getirirse, düzlükte öndeki rakibini atlayıp geriden gelebilecek ataklara da direnecektir. Mutlaka kuponlarda olsun.
Biraz riskli olsa da, bu üç at ile burayı geçebiliriz. Rakamsal sıralamamız, beş, dört, yedi şeklindedir. yedinci koşu. dört atın start alacağı bu mücadelede riske girmemek gerekir. Liderliği iki numaralı Age of Fury alacaktır. Normalde süratli bir at değil fakat diğer üç rakibinin bekleme yapan atlar olduğunu bildiğimiz için, bu safkanın liderliği alacağını düşünüyoruz. bir numaralı Anadolu Şahini de onu yakın takip edecektir. Bu iki isim ön planda değerlendirilebilir. Fakat biz riske girmeyeceğiz. Çünkü az atlı bu mücadelede, tüm atlar birbirini yakın takip edecek ve düzlükte güç farkı ortaya çıkacak. Denk güçte isimler oldukları için, hepsini değerlendirmek lazım. Bizim bu koşudaki rakamsal sıralamamız, iki, bir, dört, üç şeklindedir. sekizinci koşu. Bu koşuda çok ağır tempolu bir gidişat olacak. Liderliği alabilecek hiçbir at yok. Dolayısıyla tamamen taktik ve binici inisiyatifleri ile koşu gidişatı gerçekleşecek. bir numaralı Powership, altmış üç kiloda yarışacak. Fakat bu at gruptan çok farklı bir isim. Çim pistte bu mesafede özellikle Vedat idaresinde geçileceğini pek tahmin etmiyoruz. Apranti bindirip uygun bir kiloda yarışabilirdi. Fakat Vedat tercihi bizce çok yerinde bir karar olmuş. Çünkü Vedat, ağır tempolu gidişatı fark edip, bekleme yapan bir atı önlere yakın sürebiliyor. Bu durumda öndeki at kim olursa olsun, düzlükte yakalayamama sıkıntısı çekmeyecektir. Biz kiloya rağmen bir numaralı Powership'e ve binicisine güveniyoruz. Günün bankosu olarak yazılabilir. dokuzuncu koşu. Bu koşuda sizlere üç isim önereceğiz. Muhtemelen bu üç isimle rahat bir yarış izleyebiliriz. bir numaralı Avcı Tokoçin, muhtemelen liderliği alarak yarışacak. Stili rakibi makaracı kızdan etkilenmezse çıktığı gibi bitirebilir. Eğer etkilenirse diye yanına iki takip atımızı yazalım. dört numaralı Lordum, yakın zamanda yarış kazanmasını beklediğimiz bir isim. Bugün mutlaka iyi koşacak, dikkat edin. beş numaralı Rock Family ise Mehmet Kaya idaresinde ihmale gelmeyecek forma sahiptir. Bizim bu koşudaki rakamsal sıralamamız, bir, dört, beş şeklindedir.
onuncu koşu. Günün son koşusunda sorunlu isimlerin bir arada toplandığını görüyoruz. Birbirinden kötü bu isimler arasında, kötünün iyisi olarak altı at belirledik. Sırası ile, yedi numaralı Asmin Hatun, dört numaralı Ulu Erkan, bir numaralı Muro Başkan, beş numaralı Yaşargil, iki numaralı Nizipli Kalkan ve on sekiz numaralı Leomort, kuponlara ayrımsız yazılmalıdır. Bu atlar haricinde varsa tuttuğunuz atları ekleyebilirsiniz. Bizim bu koşudaki rakamsal sıralamamız, yedi, dört, bir, beş, iki, on sekiz şeklindedir. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız. Yayınlarımızı beğeniyorsanız, teşekkür butonu ile bize destek olabileceğinizi belirtmek isteriz.